Kızım, yavrum sana sesleniyorum. Amire, Amire Hanım. Servet abi, Esra ben. Ha, Esra tamam ya. <laughs> Ulan tövbe estağfurullah Servet. Bunuyor musun yoksa ya? Esra, kızım affedersin. Ne dolaşıyorsun bu saatte mahallede? Asayiş Berkemal değil mi yoksa? Ha? Hırsız mı var yoksa mahallede? Yok Servet abi, ben Nevizadeler'e uğrayıp bir şey soracaktım da ondan geldim. Vallahi kim hırlı, kim hırsız ben artık anlayamıyorum yavrum. Nerede o eski hırsızlar diyeceğim şimdi gülecekler bana. Bu ihtiyar da eskiye takmış kafayı diyecekler. Deli midir nedir diyecekler. Matrak geçecekler benden. <laughs> Olur mu Servet abi estağfurullah. Allah seni inandırsın. Şerefsizim eskiden kapımızı kitlemeden yatardık. Ufak tefek hırsızlıklar dışında kimse cesaret edemezdi kapımızı kurcalamaya. Şimdi öyle mi ya? Vallahi işiniz çok zor kızım. Allah kolaylık versin. Yüce Mevlam hepsini görüyor. Günahları boynuna bu hırsızların. Sana bir şey söyleyeyim mi evladım? Aslında bütün günahlar bir nevi hırsızlıktır. Bir adam öldürdüğünde bir hayat çalmış oluyorsun. Karısının koca hakkını çocukların baba hakkını çalmış oluyorsun. Yalan söylediğinde de birinin gerçeği bilme hakkını çalmış oluyorsun. Kötüler hep çalar, iyiler eksilir. Böylece sürüp gider bu düzen. Bizim Bodrum'daki ev de böyle bahçeli biliyor musun? Ay, öyle güzel çiçeklerimiz var ki Ferdi görsen. Ama tabii babamsız biraz solmuştur şimdi. Gider yenisini ekeriz biz de. Hem solmazlar bu sefer çünkü baban da başlarında olacak. Sahiden gider miyiz Ferdi? O kadar çok özledim ki. Ya gideriz tabii niye gitmeyelim? Hem sen zaten elim mahkum gideceksin. E sen gidersen ben ne yapayım? Elim mahkum geleceğim ben de. Şşşt. Burada. Ya ama kimse yok ki. <laughs> Esra'cığım yavrum kusura bakma. Vaktini almış oldum. Hicivle karışık bu mahallenin asayişini konuşmuş olduk. Kişilikler bozulunca sallıyoruz düzelsinler diye bir anam. Hiciv bizim topraklarımızda çok eskidir. Osmanlı'da öyle büyük hiciv üstadları vardı ki nef'i gibi ki sonradan boğdurdular onu. Hicivlerine dayanamadılar. Sonra efendim Şair Eşref gibi, Nezzen Tevfik gibi iki üstadlarımız var. Şair Eşref ne demiş bak bir hizbinde. Kişi kamil oldu mu üstad mertebesinde ona madde üstünde bir değer vereceksin. Ha, baktın ki hali tavrı değişti, meclise gelişte. Çüş diyeceksin, sırtına bir semer vereceksin. Güzel demiş. Servet abi, bana artık müsaade. İyi geceler. Sana da kızım başını ağrıttım kusura bakma. Ben hırsız görürsem sana bir alo derim merak etme. <laughs> tamam. Hadi eyvallah. Esra da zarif kız vallahi. Yani yakışır Ceyhun'a da. Neyse başka işler karıştı şimdi. Sus. Servet sen sus. kardeşim üzülme sen ya. Bak babam iyileşti. Hiçbir şeyimiz yok. İyisin değil mi? İyiyim abiciğim. İyiyim. Biraz daha iyiyim şimdi. Derya. Esra. <laughs> A -a. Esra hayırdır? Ya şey Kandemir abi evde mi? Babam dışarıda ne oldu ki? Ben kendisine bir şey soracaktım da. ile ilgili? Ya, bizim ekip ihbar üstüne bir eve bastı bugün. İşte kazı falan yapılıyormuş onunla ilgili. Ha. Yani babam ne alaka? Anlamadım hala. Evden kim çıktı dersiniz? Hayati. Hayatı mı? Evet ve tek söylediği şey de kan demir. <laughs> i̇şte Hayır, o yüzden. Neyse ya ben sizi tutmayayım. Hadi akşamlar. İyi akşamlar. Evet. İyi akşamlar. Ee, o hayatı babama takık ya. Ondan öyle konuşuyor işte. Hep. Yani annem bir kan demir. Kan demir. Ee, başka bir şey demiyor ki zaten. Bir yere. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul 7 tepe, tepe tepe. İstanbul iç beni dışı seni Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük